Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle efsane bir ürün inceliyorum. Ender üç S bir Pro. İlk önce hemen kutusunu açacağız. Ondan sonra isterseniz kurulum videosu gelir. Ondan sonra e, dilimleyici uygulamaları nasıl e, tasarım yapacağız, nasıl şeyler gelir. Onları yorumlarda belirtirsiniz. Biz hızlıca hemen kutuyu açalım. Daha kuracağız, şey yapacağız. O şekilde devam edelim. Hemen açıyorum ben yavaştan. Şöyle. Ya arkadaşlar şimdi bu ürünü almamdaki sebep de emsallerine göre çok fazla özellik barındırması ve CREALITY markasının genel olarak kaliteli olması, ayrıca çok güzel bir topluluğunun olması. Yani herhangi bir arıza durumunda e, o arızayı sizden önce yaşamış olan illaki birileri oluyor. Yani böylece siz de acaba şu an ne yapacağım diye düşünmek zorunda kalmıyorsunuz. O şekilde artıları vardı yani bunu alırken. Hemen şöyle açtık. Üstünde bir tane köpük var, onu alıyoruz. Hemen yazıcımızın parçaları karşılıyor bizi burada. Şöyle bir deneme filamentimiz var. Biraz. Bunu kenara alalım. Ondan sonra bu yükseklik ayarını falan anlatıyor. Ayrıca şeyi anlatıyor burada. Bu kağıtta. Hangi e, filament tipleriyle baskı alabildiğimizi anlatıyor. O şekilde. Daha sonra şöyle bir e, paket çıkıyor bunun içinde. Bunun S D kartımız var. Flash belleğimiz var. Flash bellek değil gerçi, bu S D kart okuyucumuz oluyor da. Ondan sonra nozzle'umuzun ucunu temizlemek için telimiz var. İşte gerekli aletlerimiz var. Alet edevatlarımız var. Bunu da kenara alalım. Ee, ondan sonra arkadaşlar burada olay aslında S bir ile S bir Pro modelini ayıran en önemli farklardan biri olan dokunmatik ekranımız var. Dokunmatik kontrol panelimiz var. Bu şekilde bunu da alalım kenara. Yani şimdi bu dokunmatik olması çok mu önemliydi? Ee, yani sonuçta bir tasarım yapacaksınız, bir şey yapacaksınız. Pratiklik açısından daha işe yarar. Yani o tek tuşla çevir çevir çevir. O yüzden. Ondan sonra burada extruder'ımız ve nozzle'ımızın seti var. Bu şekilde. Modül şeklinde. Ayrıca arkadaşlar bu makinenin bir özelliği daha var. Bu makinede mesela şu şekilde e, üç D print almak için, mesela üç D bir baskı almak için şöyle bir modülümüz var. E, ekstradan siz bu yazıcıda e, lazer işleme de yapabiliyorsunuz. Lazer kazıma işlemi de yapabiliyorsunuz. Onun da modülü ayrı bir şekilde satılıyor. Onu da ayrı bir şekilde alabiliyorsunuz. Bu da bu şekilde.
O lazerin e, fiyatı ortalama kaç T L?
Evet, tamam.
E, lazerin ortalama fiyatı da iki bin lira falan civarında, iki iki buçuk bin lira falan civarında. Ya tabii ama sonuçta bu kadar almışsın. Hani onu da aldığın zaman ekstra bir makinen varmış, ekstra bir iş yapabiliyormuşsun gibi düşüneceksin. Tabii ki de artıları çok yüksek. Burada e, nasıl kurulacağı ile ilgili kurulum kılavuzu ve garanti kartı falan var. Stickerları var içinde Creality'nin. Şöyle bunu alabiliyorsak şöyle alalım. Evet. Burada başka bir şey yok. Burada nozzle'ımızı falan. Ha, ayrıca arkadaşlar bu modelde bir de şu şekilde şey filament sensörümüz var. Filamentin bitip bitmediğini anlamak için şöyle. Bunu da alalım kenara. Hatta bunu da almayalım. Bunu köpüğüyle birlikte alalım komple. Şöyle koyuyorum kenara. Evet. Burada arkadaşlar şimdi ürünümüzün tamamı, en büyük parçası olan alt tablomuz, üst tablomuz bulunuyor. Bunu dikkatlice çıkarmak istiyorum şimdi. İlk önce üst parçamız olan şu yapı var. Arkadaşlar çok sağlam, kaliteli bir hissi var bu arada makinenin. Ee, şöyle malzeme hissiyatı olarak tamamen buz gibi demir, yani çelik şey yapıda. Bunu da kenara koyuyorum. Ayrıca, ayrıca arkadaşlar bu e, şeyde modelde üst tarafta bir aydınlatma paneli de var. Şöyle şurasında. Ya bu aydınlatma paneliyle baskınızın hani daha e, detaylı olarak inceleyebiliyorsunuz baskı esnasında. Yanında da açma kapama tuşu var o aydınlatmanın. En son parçamız da herhalde şimdi şunu güç kablomuz. Bu standart güç kablosu arkadaşlar. Yani bu bilgisayar kasalarımızda falan monitörlerimize bağladığımız güç kablosunda. Tabii böyle köpükler devamlı. Bu arada şey çok iyi. E, paketin koruması çok iyiydi. Özenliydi yani bayağı. Bu bayağı ağır bir parça arkadaşlar. Son parçamız. Bunu şöyle dikkatlice çıkarmak istiyorum da. Heh, şöyle. Hoppa.
Buna da şey mi deniyor? X ekseni mi deniyor?
Ya tabii burada şimdi tablomuz var. Isıtan, ısıtıcı tablamız. Alt tablomuz. Daha sonra tabii eksenimizin bir tanesi burada yer alıyor yine. Bir tanesi mi yer alıyor? Evet, bir tanesi yer alıyor. O şekilde. Bu boş kutu, artık bunu kenara koyuyorum.
Bu şekilde aldık yazıcımızı. Burada çekmecesi var arkadaşlar. Bu hani içinden çıkan kitimiz vardı ya, bu malzeme kitimiz. Bunları bu şekilde burada saklayabilmek için. Ondan sonra yani ufak tefek S D kart okuyucumuzu, S D kartımızı saklayabilmek için güzel bir bölme yapmışlar. Ekranımız burada. Evet arkadaşlar, Ender üç S bir Pro'nun kutusunun içinden çıkanlar bu şekilde. Ee, hatta ben size tamamını da masaya getireyim yine. Şöyle yapalım.
How's it supposed to feel?
Evet arkadaşlar, son olarak Ender üç S bir Pro'nun kutu içerisinden çıkanlar bu şekildeydi. İşte filament tutucumuz da ayrıca bahsetmedik orada. Onlar da var. Ondan sonra spatulamız o şekilde. Ondan sonra manyetik tablamız. Bu özelliğini söyleyelim. Manyetik tablayla çok kolay sökülüyor. Yani izlediğim şeylerinde de, videolarında da daha önce. Ee, üstünden baskıyı almak inanılmaz kolay. Katlıyorsunuz, tık atıyor kendini baskı zaten. O şekilde daha çok detaylarını diğer videolarda bahsederiz arkadaşlar. Bu videoda bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.
Track, I work on the shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up every breath, I'd rather lead than be led. I'll fill the seeds as I spread, with every word that I've said. How's it supposed to feel?